Herkese merhaba dostlarım. Hoş geldiniz. Bugün yanımda çok değerli arkadaşım, kardeşim Süleyman var. Bugün sizlerle Forum İstanbul'da e, insanları trolleyeceğiz. Nasıl mı trolleyeceğiz? E, yani aynen yabancı dilde insanlara yaklaşacağız, bir yeri soracağız.
Yabancı dille konuşarak
Ardından Türkçe olarak konuşmaya, muhabbete, sohbete devam edeceğiz. Veyahut da sonradan e, Süleyman gelecek işte kardeşim ne haber falan filan diye. İnsanların nabzını ölçeceğiz. Kızarlar mı, bağırırlar mı, gülerler mi, geçerler mi hiç bilmiyorum. E, bunu izleyerek öğreneceğiz. Hiç uzatmadan videoya geçelim. Excuse me bro. E, having go Aksaray?
Aksaray.
Yes.
Uh, it's go, uh, go to train. Yes.
Left.
No, no. Go ahead. Train uh, station. Uh, this train station.
Bus, metro.
Metro, metro. Yes.
Metro.
Yes.
Ee, e, Türkçe dur, durak bir, iki, durak üç.
Uh, dört beş durak.
Ee, one, two, three, four.
Uh, five.
Five.
Five, six.
Kanka Türkçe konuşsan daha iyi anlarım be.
Öyle mi?
<laughs> Aynen öyle. Ee, e, çat pat Türkçe var.
Aha.
Ee, metrodan.
Evet, evet metroyu biniyorsun abi.
Ha?
beş altı durak yazıyor zaten otogar şey e, Aksaray diye. Otogar metrosu var burada.
Okey.
Orada Aksaray diye durak var zaten. Direkt Aksaray meydana götürüyor.
Okey bro. <laughs> Çocuk şaşırdı. Vallahi çocuk şaşırdı. Çocuk şaşırdı. Oğlum benden daha iyi İngilizce konuşuyor. Konuşur tabii ki. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. İngilizce ne konuştuğumu bile bilmiyorum. Hani İngilizce ne konuştuğumu bile bilmiyorum açıkçası. Hani gideceğim ya da gidebilir miyim, nasıl giderim diye bir şey ama ben de bilmiyorum. Çat pat bir İngilizceyle. <laughs> Excuse me, how go Aksaray?
Ben ne bileyim kardeşim.
<laughs> Asla tarif edemem.
Yani metro, e, bus.
I don't know.
E, Türkçe anlatsaydın bari. <laughs> E, nereden gideceğimi tam olarak bilmiyorum da yeni geldim ben de.
Öbür taraftan dümdüz.
Bu taraftan dümdüz, bu taraftan dümdüz nereye?
Dümdüz.
E, dümdüz gideceğim, Aksaray'da olacağım yani. Metro, herhangi bir minibüs falan.
Metro var.
Pek teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. <laughs> Resmen şok oluyorlar ya. Have come to Aksaray?
No.
Hayır desem anlardım halbuki. Aha bu Çinli galiba. Excuse me, how come to go Aksaray?
Vay canına! Ne diyor bu?
Uh, I maybe by the ch- metro. Uh, metro side is that.
Turkish, Türkçe söylesen daha iyi bildim.
No.
Okay. Thanks. Şimdi yapacağım şey daha felaket de. Daha felaket derken hani biriyle yabancı dilde konuşurken e, arkadaşım Süleyman da gelecek işte normal e, Türkçe tokalaşacağız. Excuse me, have come to go Aksaray? E, bus. Bus metro.
Metro mu?
Yes.
Anladım.
Vay kardeşim Yasin, ne yapıyorsun ya?
İyi kanka, senden ne haber?
İyidir ya.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Nereye gideceksin?
Aksaray'a gideceğim.
Gel beraber gidelim ya. Sen nasıl sordun?
Önce bir forma uğrayalım da bir...
Arkadaşlara mı sordun sen?
He, bilemediler, gel. Dostlarım, bu videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenirsiniz. Umarım sevmişsinizdir. Sevdiyseniz lütfen destek için sadece like atmanız, beğenmeniz yeterli olacaktır. Yorumlarda da belirtirseniz hemen şurada bir şuralarda bir yerde i harfi olacak. Oraya tıklayarak da anketlere cevap verebilirsiniz. Ve videonun sonuna gelmeden önce kardeşim Süleyman'ın oğlunun bir kanalı var. Hemen e, linkini aşağıda bulabilirsiniz ya da şuralara bir yere gelecektir yine. Şu ekranın sağında solunda bir yerinde olacaktır. Abone olmayı unutmayın. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.